Arkadaşlar herkese selam. Kurye Günlükleri 4'e hoş geldiniz. Hop. Yemek sepetini bıraktım. <laughs> Sert bir giriş oldu. Artık yemek sepetinde çalışmıyorum. Trendyol'dan devam ediyorum. Hatta bugün 11 paket attım. Hele bir saat başladı. 12. paketimi almaya geldim. Sabah giriş yapmıştım ama pek beğenmedim kamera açısını. O yüzden tekrar giriş yapmak istedim. Şimdi hem şu paketi alayım. Paket aldıktan sonra neden yemek sepetini bıraktığımı konuşalım. Kolay gelsin bir numara. Yemek sepetini bıraktım çünkü birincisi sebepsiz yere hesabım 3 gün kapatıldı. Şöyle oldu, ben çalışıyordum, slotum vardı gece 11'e kadar. Bir baktım slotum gitti. Saat 8.45'te. Ertesi gün salı, çarşamba, perşembe günü slotlarım da vardı. Hepsi silinmiş. Almaya çalışıyorum, altta uyarı veriyor. Suspense, yani İngilizce karşılığı kısıtlandın diye uyarı veriyor. Ama bakıyorum hiçbir şeyim yok. Slotuma zamanında girmişim, hiçbir şey yapmamışım. Performansa bakıyorum. Son 7 gün içerisinde hiçbir şekilde kısıtlamam yok. Yanlış ID'den, yani başkasına ban atacakken bana ban attılar 3 gün. Ben de sinirlendim yani. Çözemiyorsun da çünkü ulaşabileceğin kimse yok. Yok arkadaş yani. Ulaşabileceğin kimse yok. Birinci nedenim buydu. İkinci nedenim mağaza bekleme süresi 5 dakika, 6 dakika, 10 dakika böyle oluyor genelde. Her siparişte minimum 5 dakika bekliyorsunuz. Bekleyince de insan çalışası gelmiyor. Üçüncü nedenim iletişim ve bazı problemler. Neler bunlar? Örnek veriyorum, müşteri sipariş verdi. Konumu hatalı, yanlış yere sipariş vermiş ama bölge içinde 3 kilometre mi götürüyorsun? Yani bu biraz mantıksız. Trendyol'da mesela şu an öyle bir durumda 1 kilometre sonra iptal ediyorsun siparişi, götürmeme hakkına sahipsin. Ama yemek sepetinde böyle değil. Ek olarak yemek sepetinde müşteriye ulaşamadın, sipariş iptal oldu. Sana diyor ki mağazaya götür ama mağazaya götürme parası da vermiyor. Sipariş iptal ediyor, bonusa da saymıyor. Ha, yemek sepetinde böyle. Trendyol'da böyle değil. Şimdi ben Trendyol'u bildiğim için hepsini karşılaştırdığım zaman yemek sepeti altyapı olarak, iletişim olarak ve böyle ulaşım olarak, yani birilerine ulaşamama konusu olarak zayıf kaldığı için bıraktım. Yoksa kazanç şöyle kazanç böyle için bırakmadım. Bir de en etkili şeylerden biri saatti. Slot seçerken 3 saat, 3.30 olarak falan seçiyorsunuz. 3,5 saat ya da 3 saat, 2.45 falan. Ama Trendyol'da yarım saat yarım saat.
Şimdi bunları bildiğim için hepsini tekrar bir karşılaştırdım, kıyas yaptım. Trendyol'da daha rahat olacağıma inandığım için Trendyol'a geri döndüm. Simitçi dünyası. Hemen gidelim. Uygulamayı fazla gösteremiyorum. Yasak. Yani kazanç paylaşmamız yasak değil ama uygulamayı böyle ekranda göstermek sakıncalı. Yani göstermememiz gerekiyor. Zaten KVKK gereği müşteri ismini falan da göstermememiz gerekiyor, adresiyle ismini. O yüzden ekranı kapatmak en iyisi. Durum olarak genel olarak böyle. Ön cam sabah yağmur yağdı, kirlendi, silemedim de. Kusura bakmayın onun için. Bundan sonra Trendyol'dan devam etmeyi düşünüyoruz. Niyetimiz, amacımız. Ya bundan sonra Trendyol'da devam etmeyi düşünüyoruz. Amacımız, niyetimiz o yönde. Yani Allah korusun yarın bir gün kaza yapabilirim. Trendyol'da en azından Trendyol düşünüp bunu yaptığı zamanında Yemek Sepeti'nde öyle bir şey yokmuş. Olmaması üzücü. Örnek veriyorum, kaza yaptınız, ayağınız kırıldı, kolunuz kırıldı. Allah kimseye göstermesin tabi de. Ama oldu ki olur yani, olabilecek şeyler bunlar. Çalışıyorken üzerinize paket olup olmaması fark etmiyor. Kaza yaptınız. 30 gün rapor verdi doktor, kolunuz kırıldı. Alkol testi falan yaptırıyorsunuz. 30 gün için günlük 1500 TL. Yani aylık 45.000 TL size ödeme yapıyor. Trendyol'un yaptırmış olduğu sigorta. Allah korusun bir şey olduğu zaman da karşılığını alıyorsunuz. Bunlar ufak ama önemli detaylar. Trendyol'da ofis var biliyorsunuz. Problem yaradığınız ofise gidebiliyorsunuz. Problem yaradığınız danışmanınızdan randevu alabiliyorsunuz. Problem yaşadığınız can desteği arayabiliyorsunuz. Ya bunların hepsini değerlendirdiğim zaman Yemek Sepeti'ne kötü demiyorum ama Trendyol'a göre zayıf kaldığı için Trendyol'a geri dönüş yaptım. Kolay gelsin. 18 alabilir miyim? Yemek Sepeti'ne çalışmak isteyen arkadaşlara ben çalışmayın demem. Bir markayı kötülemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Yemek Sepeti de çalışılabilecek bir firma ama Trendyol arka planıyla birlikte, altyapısıyla birlikte Yemek Sepeti'nin bana göre üstünde. O yüzden ikisinin arasında hem çalıştığım için hem de yani bunu başkalarından duyup size aktarmıyorum. İki firmada da çalışmış birisi olarak söylüyorum. Benim kendi düşüncem bu yönde olduğu için Trendyol'a geçtim. Bundan sonra kurye günlükleri Trendyol ile devam edecek. Hayırlısı olsun bakalım. Şu an kaç paket atmışım? 12 attım, 13'e gidiyorum. Sabah 9.30'a çıktım. Yani saatte 4.30 falan yapıyor. Alevli saat başladı biraz. Alevli saatte başladı biraz. Yardırmamız lazım. Alevli'de eski sistem paket atıyoruz herhalde. Ona bugün bakacağım.
Eğer eski sistemse danışmanları arayıp yeni sisteme geçebiliyormuşum. Çünkü bayağıdır Trendyol'da çalışmadığım için devre arasını, son güncellemeleri bilmiyorum. Arkadaşlar sağ olsun video attı gruplardan. Onları bir izleyeceğim müsait olunca. Bugün niyetimiz 11-12'ye kadar çalışmak. Atabildiğimiz kadar da paket atmak. Bakacağız. Dayı yeni mi şarj oluyorsun? Ya şu deflektörün parçası yok. Söyledim. Bugün kargoya gelecek. Söyledim bugün ya da yarın gelecek. Takacağım onu. Şu an takamıyorum çünkü yok. Parçası kırık. Bundan mütevellit rüzgar yiyoruz. Rüzgar yediğimiz için de sıkıntı yaşıyoruz video çekerken. Adana 18. Tavuk dünyası. Gidelim. Şimdi tavuk dünyası attı. Oraya gidiyoruz. Videoyu kısa kısa yapacağım çünkü tüm gün boyunca çekeceğim. Gece 11'e kadar çekersem 10 saatlik video olmasın. İzleyen olsa atarım bu arada da. Bilgisayarları açık bıraksalar 10 saate de bir sürü reklam koysam biraz kazanmaya başlayabilirim. <laughs> Yani her şeyin şakası bir yana da. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum çünkü zaten izlenmiyor. Ortalama izlenmesi bir videonun 5-6 dakika ortalaması. İzleyenler tabii ki de izliyor. 20 dakikalık video izleyenler var. Ama genel anlamda 5 dakika 6 dakika izleniyor yani. Evet arkadaşlar, videoyu keseyim. Uzağa gideceğiz çünkü biraz. Parça parça olsun biraz. Uzağa gideceğiz çünkü. İki pakete de 15 dakikaya sığdırmayalım. Akşama da çekelim. Saat 2 oldu. Kaç paketteyiz? 20. paketi teslim ettik. 21'e gidiyoruz. Alevli'de 10. pakete gidiyoruz. Alevli 12-2 arasıydı sadece. 9 paket atmıştık zaten. Ama tam 2 olmadan bir paket daha düştüğü için bu siparişi ne zaman teslim edersem edeyim alevli siparişte sayacak. O yüzden alevli 2 saatte 10 paket attık sayılıyor. Geri kalan 2 saatte de 10 paket atarsak güzel olur. Şimdi biraz uzak attı ama attığı yer benim bölgem.
En azından oradan kurtarıyoruz. Kendi bölgemize gidiyoruz. Arkadaşlar saat 3.45 oldu. Ben kaçıncı paketteyim? 29. siparişi verdim. 30 almaya gidiyorum. Böyle zaman zaman açıyorum. Video çok uzun olmasın diye. Birlikte paketi almaya gidelim. <clears throat> Yani aklıma gelen bir şey olursa video içerisinde söylüyorum. Ama merak ettiğiniz bir şey varsa muhakkak sorabilirsiniz. Çünkü Trendyol sistemini merak edenler oluyor ya da kuryelik yapmak isteyenler oluyor. Yemek sepeti olsun, diğer firmalar olsun. Bildiğim kadarıyla her şeyi cevaplarım. Yani Trendyol'da bildiğim, Trendyol hakkında her şeyi cevaplayabilirim. Yemek sepetinde de bir nevi her şeyi cevaplayabilirim ama diğer firmalar hakkında bildiğim kadarıyla cevaplarım. Şimdi alevli sistemi değişti Trendyol'da. O yüzden ben eski alevli sisteminde kaldım. Hesabım pasifte kaldığı için. Büyük ihtimalle danışmandan randevu aldığımız zaman eski yeniyi biz seçebiliyoruz. Öyle bir şey okudum. Yani isteyenler yeni sistemde paket atıyor, isteyenler eski sistemde. Yarın da randevu alıp yeni sisteme geçiririm hesabımı diye düşünüyorum. Kaça gidiyorduk? Saat 4.30'a gidiyoruz. 4.30'a kadar slotumuz var. Paket verirse iki paket daha atarız. Vermezse bir paket atarız. Ondan sonra yemek için bir mola vereceğim. Sonra yine devam. Düşüncem 11-12'ye kadar devam etmek minimum. 9.30'da başladık. Bir saat mola versek 10.30 diyelim başladığım saat ama yani 12'ye kadar devam etsem 13.30-14 saat çalışacağım totalde mola harici. Bakalım. Bu aralar çok fazla çalışmak zorundayım. En azından haftanın 5 günü ağır çalışmak zorundayım. Yani bahsettiğim 14 saatler falan. Bir zaman şu kadar çalışsam desem bir şekilde olmuyor. O yüzden bunu da çok dile getirmek istemiyorum ama öyle söylemek istedim. Abi benzin kapağını açık abi. Kapanmıyormuş. Bozuk galiba, kapanmıyor. Bastırdık yardım etmek için de kapağı bozuk. Boşa geri atıyor. Ya şu elcik ısıtmayı kış gelmeden taktırdığım iyi oldu. İlk baş çekincelerim vardı. Çünkü Dio'ya falan taktırıyorsunuz. Bir şey olmaz Dio'ya da. Abi NMAX'e gidip de böyle çekingen oluyordunuz. Hallettik. Bir önceki video hatta buraya da koyarım. Buradaki videoda motora zarar vermeden Nasıl elcik ısıtma takıldığı yazıyor. Motora zarar vermeden nasıl elcik ısıtma taktırdığımın videosu var. Ona bakarsanız. Elcik ısıtma taktırmak isteyenler videodaki gibi taktırsın. Elcik ısıtmanın markasından bağımsız olarak konuşuyorum. Röle ve sigortayı unutmayın. Videoyu zaten bıraktım. Oradan izlersiniz. İzlemek isteyenler, aklında böyle bir şey yaptıracak olanlar varsa. Maydanoz döner. İkili ver oğlum. Yes. Tamam. An, bende de var. Kurye büs ne lan? Arkadaşlar selamlar. Saat 7 oldu. <clears throat> Bir saat yemek molası verdim. 39. paketi şimdi teslim ettim. <clears throat> 40. paketi şimdi almaya gidiyorum. Hep şimdi şimdi. 39'u teslim ettim. 40'ı almaya gidiyorum. Saat daha 7. Yaklaşık 5 saatimiz daha var Allah'ın izniyle. Bakalım. Benzin de bitmek üzere ya. Bir çizgi var. Hatta az önce yanıp söndü. Birazdan da yanıp sönmeye başlar. Şimdi bak sis farlarını değiştirdim ya. Bakın şu an normal sis farını açtığım hal. Aradaki farkı görüntüleyebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sis farlarını yatay yapınca böyle oluyor. Çok net bir aydınlatma alıyorsunuz. Tabii ki de çakar modda kullanmıyorum, insanların gözü almasın diye. Çok göremediğim yerlerde açıyorum. Şimdi arkadaşlar ikiliyi de aldığım paket McDonald's'tan. İlkini vermeye gidiyoruz. Müşteri notunu okuyunca kayıt almak istedim. Müşteriler tabii doğal olarak böyle burgerları, patatesle sıcak istiyor ama zaten kuryeler paket başı çalıştığı için oyalanarak götürmüyoruz yani. Biz hızlı götürmeye çalışıyoruz olabildiğince. Ama açık içecek olduğu zaman biraz hızımızı kesiyoruz. Yolda kasis vesaire varsa yavaş gidiyoruz. Bilmediğimiz yolsa ya da başka bir durum varsa riski almamak için. Çünkü dökülüyor yani. McDonald's'lar açık satıyor. Bunların dökülme ihtimali çok yüksek. O yüzden yavaş gitmek zorundayız. Ki yavaştan kastım da 60'la falan yani. Normalde ben 80-90 yol müsaitse basıp gidiyorum. Çünkü paket başı kazanıyoruz yani. Oyalanma gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ama patates sonuçta bu yani. Evde yapın, evde yapın, koyun dışarıya. 5 dakika içinde soğuyor zaten patates.
Böyle hamburger, patates, bu tarz şeyler çabuk soğuyor. Aslında kuryeler sıcak getirmeye çalışsa bile havaların soğukluğuyla birlikte daha çok havalar soğuk. Bu sefer paketi gidip alıyoruz, müşteriye götürürken muhakkak soğuyor yani. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Normalde ben bu kasislerden uçarak geçiyorum. Ama şimdi dökülecek içecek olduğu için tık tık yavaş geçiyoruz. Ki buna rağmen döküldüğü oluyor. Buna rağmen yani dikkat etmemize rağmen döküldüğü oluyor yani. Bilerek şu aralardan geçiyoruz ki arka çantamız çok fazla sallanmasın amasörle birlikte. Ki içecekler dökülmesin. Mesela bunu görmedim. Ufacık bir kasis. Böyle yerlerden geçince bile dökülebiliyor. Şu ana kadar 6-7 tane kasisten geçtim. Yani her kasiste dökülme riski artıyor. Bir de site içleri kaldırım oluyor. Zaten yeni olmadığı için de tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyorsun site içerisinde. Ve kasis dolu oluyor site içleri. Yani şu ana kadar gördüğünüz yani yukarıda 2 tane girdim. 3 tane buradaki 5 tane kasise girdim. Önümde daha 4-5 tane daha kasis var. Yani o yüzden ne kadar dikkat etsek bile bazen dalgınlığımıza geliyor ya da iyi paketlenmediğinden dolayı dökülüyor. Dostlar saat 8:36 geçiyor. Yani 10 saatte 45 paket attık. Şu an tekli ise 46, çiftli ise 47 almaya geliyoruz. Bakalım. Tekli. Zaten az önce de tekli aldım. Tema İstanbul'a gittim. Oradan çekti bir daha oraya atarsa şaşırmam. 45, 46. paketimi alacağım. Akşamları buraya park edebiliriz. Sıkıntı yok. Ya arkadaşlar bazı bölgelerde saatte 4, bazıları 3'e düşüyor, bazıları 5, bazıları 6 oluyor yani. Ama düzenli olarak 6 çok nadir. Genelde saatte 4, 4,5. Yani her bölgede saatte 4 olmuyor. Bazıları 3 atıyor, 3,5 atıyor, 5 atan var. Ama her gün saatte 5, 6 attırmıyor. Bazen 4'e düşürüyor, bazen 5'e çıkartıyor. Bu değişiyor. Bazen oluyor size üst üste ikili üçlü, ikili üçlü veriyor. Paketlerinizin çoğu çiftli paket alıyor. Bazen de böyle tekli paket alıp size bölgenin en uzağına attığı da oluyor. Bu biraz şans. Bir de arınma günü oluyor işte. Size denk geldiyse hep uzak gidiyorsunuz. <laughs> Oluyor böyle şeyler. Önemli olan sonuç. Yani bu işte çok önemli, bu işte önemli olan şey gün sonu arkadaşlar. Bazen ben şey yapıyordum önceden, yani Trendyol'u bıraktığım zamanlar, bırakma evresinde olduğum zamanlar saçma sapan paket geliyordu, slot atıyordum. Gitmiyordum pakete. 1,5 saatim çöp oluyordu. 1,5 saatim çöp olduğu için çoğuna çalışasım gelmiyordu. Hedefimden geri kalıyordum. Bu sefer komple tüm gün kapatıyordum. Bu mentale girerseniz çıkamıyorsunuz. Çıkması zor. O yüzden ya herru ya merru diyeceksiniz. Attığı yere gideceksiniz. Ya da çok riskli bir yer seziyorsanız o bölgeden çıkacaksınız. Mola alıp özel atamayla bir şekilde çıkacaksınız. Ama slot attığınız zaman bu sefer atacağınız paketi atamıyorsunuz. Olan size oluyor yani. Mentali güçlü tutmak lazım. Mental bu işte her şey. Şimdi saat 9, 10.30, 11, 11.30 mu? Evet. 10.30, 11, 11, 11.30, 11.30, 12 arası 1,5 saat şeyim var. Alevli saatim var. Onları dolduracağız. O arada işte kaç paket atarsak, hangi bonusa yakınsak onu atıp çıkacağız. Hedefimiz, düşüncemiz, temennimiz bu yönde. Hadi bakalım, bir sonraki pakette görüşürüz. Arkadaşlar şimdi 58. paketi teslim ettik. Şöyle göstereyim. 58. Son paketimiz kaldı bonus için. Zaten 12'de slotum bitiyor. Saat 23.47. Bekliyorum. Ekleristan attı zaten. Yakında. Ekleristan'a gidelim. Son paketimizi alalım. Ondan sonra evimize gidelim. <laughs> Son paketi de birlikte atalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Yani biraz yoruldum. Çünkü bayağıdır bu paketleri atmıyorum. Biliyorsunuz yemek sepetinde çalışıyordum. Orada da zaten 35-40 atıyordum. Şimdi kendimi 59'a minimum alıştırmam gerekiyor. Yani minimum 59 değil de minimum 54'e alıştırmam gerekiyor ki sürekli her gün atabileyim. Yarın hastane işlerim var diye bugün bu kadar attım. Normalde çalışırım 2'ye kadar. 2 saat daha slot uzatıp. Ama gerek yok.
Yani bu pakete ne kadar kazandım? Ortalama sanırım 4400-4500 falan brüt kazanç bu. Benzin, vergi, giderlerin hiçbiri çıkartılmadan. 4400-4500. Bundan tabi giderler, vergiler kırpa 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 bir şey kalmıyor da. Tut. Gitme, tut elimi. Tekli at, ikili atma, boşuna uğraştırma beni. Heh, aferin. Da. Siz devam ediyorsunuz mu lan? O. Hadi. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Aa. Şimdi arkadaşlar son paketi teslim ettim. Hemen gizli şu yerden geçelim. 13,5 saatte 59 paket attım. 59 pakete 4400 TL kazandım. 4460 TL kazandım. Bunların arasında giderlerim çıkmadan, yani giderlerimi çıkartmıyorum. Çünkü teker teker onları hesaplayıp uğraşmak istemiyorum. Biraz yorgunum. Bu brüt kazanç. Net kazandığım değil. Brüt olarak hesaplayın. Bunun içinde daha bir sürü gider çıkacak. Öyle. Saat 12 oldu. Sabah 9.30'da başlamıştık. Bir saat mola yaptık. Yaklaşık bir saate yakın mola yaptık. Hatta daha fazla, yani 1 saat 20 dakika falan yaptım. Slotum varken de devam ettim mola yapmaya. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Artık evime dönüyorum. <laughs> Yeter, yoruldum. 13,5 saat çalışmak kolay değil. Trendyol'daki geri dönüşümün ilk gününde 59 paket attım. Devam etsem 64 atarım çok rahat. Bir saat içerisinde, bir 3 saat içerisinde. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. 59 pakette aldım tutar iyi. Normal 64 pakete bu kadar alıyorum. 59 pakette sadece 8 tane ikilim var. Geri kalanların hepsi tekli. Normalde onun üzerinde olması lazım ortalama. 13, 14 falan olması lazım. Ben 64 atarken Trendyol'dayken 64 pakete 4600 alıyordum. Düşünün. Şimdi 54 pakete 59 pakete hemen hemen aynı fiyatı aldım. Yani parayı aldım.
Haftanın minimum 3 günü bu paketleri atmam lazım. Yani 20.000 TL'nin altına düşmemem gerekiyor. Borçlandım. Çünkü bir önümüzde evlilik var, mobilyalar var, cart var, curt var, bir sürü gider var. Onlar için biraz para toplamam, borçlarımı da kapatmam lazım. Allah izin verirse böyle çalışmaya devam edeceğim. Videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. İyi seyirler, sağlıcakla kalın.